Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte boynu bükük Mehmet'le çok garip bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz, seriye boynumuz bükük başladık. Seri demeyeyim gerçi, bismillahirrahmanirrahim, ne oldu? Ha, kamera sapıttı. Bugün arkadaşlar çok değişik bir şey yapıyoruz G T A beşte. Ben daha kaç kere değişik diyeceğim bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bu karakter arkadaşlar. Bu karakteri tanıyorsunuz değil mi? Ben Süleyman olarak kullandım. Murat olarak kullandım. Daha bir sürü karakter olarak kullandım. Bu karakteri kullanmayı gerçekten seviyorum. Lakin arkadaşlar bugün maalesef ki bu karakteri en acı şekliyle, en kötü formuyla, bu zamana kadar ki en duygusal, en dramatik, en üzücü haliyle göreceksiniz. Bu kadar iddialı konuşuyorum çünkü çocuğun yaşadığı yere bakın arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz ki aa ne güzel ev, işte ne güzel burada yaşıyor, gayet iyi falan diyebilirsiniz. Lakin arkadaşlar biz şurada kalmıyoruz. Mehmet tam da burada kalıyor. Karakterimizin ismi Mehmet ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kendisi bir evsiz, acayip fakir, durumu olmayan, annesini babasını küçük yaşta kaybetmiş ve bulunduğu ülkede kimsesi kalmamış, gariban, yetim ve öksüz bir çocuk. Arkadaşlar ailesini kaybetmenin zorluğu yetmezmiş gibi bir de ailesinden hiçbir şey kalmamış. Maalesef ki bütün mal varlığına icra gelmiş ve herkes anlayacağınız leş kargası gibi üşüşmüş, hiçbir şey kalmamış. Gerçekten çok dramatik, çok üzücü, yürek burkan bir hikayesi var Mehmet'in ve biz bugün Mehmet olacağız ve onunla birlikte okula gideceğiz ve bir şeyler yaşamaya çalışacağız. Ben bunu seri yapmayı düşünmüyorum diyorum, sonra seri yapıyorum. <laughs> O yüzden bismillahirrahmanirrahim yine kamera sapıttı. O yüzden seri olmasını istiyorsanız yapmanız gereken tek bir şey var. Biliyorsunuz ki videoyu beğenmek. Şayet çok ilgi gösterirseniz elbette ki devam ettirebilirim. Lakin dediğim gibi gerçekten dramatik bir seri. O yüzden devam etmesini istemeyebilirsiniz. Baksanıza çocuk sürekli boyun büküyor oğlum. Harbiden yıkık bir karakter lan Mehmet. Bugün okula gideceğiz arkadaşlar. Ve birazdan neden yıkık olduğunu öğreneceksiniz Mehmet'in. Bakalım Mehmet'in hayatında neler oluyormuş. Hadi başlayalım. Of ya. Okul vakti geldi. Bisiklete atlayayım da gideyim. Okula geç kalmak istemiyorum. Bugün hamburgerciye gidip biraz çalışmazsam çok aç kalacağım çok. Dünden kalan yemekleri bitirdim. Naciye teyzeden yemek isteyemem. Onun da durumu iyi değil. O yüzden ne yapıp ne edip bugünkü yemeğimi kazanmam lazım. Hamburgerci Nazım abi inşallah iş verir. Ama şimdi okula gitme vakti. Allah'ım ya. Çok üzülüyorum kendi halime. Öğretmen defter al dedi. Lakin defter de almadım. İnşallah bugün çok kızmaz. Şuradan dönelim. Okul burası. Ben burada okuyorum işte. Garip Mehmet burada okuyor. Gerçi mahalle de garip. Burada maalesef ki hep fakirler var. İşte bizim öğrenci grubu. Bizim sınıf.
Bunlar arkadaşlarım. Merhaba arkadaşlar. Köpek size havlıyor. Ay merhaba Mehmet. Havlasın. O bizim köpeğimiz biliyorsun, okulda besliyoruz biz onu. Evet biliyorum. Köpeğe biftek falan veriyorsunuz. Bu iti niye... Aa! Ezdi lan beni. Bu iti niye besliyorsunuz ya? Aa ne kadar ayıp. Ne demek niye besliyorsunuz? Tabii ki de besleyeceğiz Mehmet. Neyi besleyelim başka? Beni besleyebilirsiniz ama yapmıyorsunuz. Lanet olsun. Bunu söyleyemem. Arkadaşlarımın yanında ezik konumuna düşemem. Tabii tabii besleyin. Sonuçta köpek beslemek iyi bir şey. Mehmet dostum sen iyi misin ya? Bir solgun görünüyorsun da. Ve ben, ben iyiyim arkadaşlar ya. Solgun falan değilim. Uf, çok fena da karnım acıktı ya. Dün gece bütün yemeğimi yemeseydim kesinlikle dımdızlak ortada kalmazdım. Ay arkadaşlar, benim duyduğuma göre Mehmet evsizmiş ya. Yok ya değildir. Bence abartıyorsunuz yani. Sormadık da çocuğa ama. Ay yok yok evsizmiş. Ya şey diyeceğim, kantinden biraz bir şey mi alsak? Ha? Belki açtır. Yok be kızım, öyle de ayıp olur yani. O, olur mu ki yani? Olmaz yani. Ondan sonra Alman da Fransız'a demiş ki ne geziyorsun lan bizim topraklarda Kamil? <laughs> Hocam böyle de komik tarih işte. Saçma bir tarih ama. Çocuklar hadi bakalım. Zil çalıyor. Sınıflara doluşalım. Mehmet, burada niye yalnız yalnız takılıyorsun? Of çok açım ya. Çok. Ha? E, efendim hocam? Niye burada diyorum yalnız yalnız takılıyorsun? Bir derdin mi var Mehmet? Söyleyebilirsin bana. Yok hocam, bir, bir derdim yok. Mehmet, yalan söylediğini anlayabiliyorum. Ne oldu yoksa? Erzak yardımı mı istiyorsun? Yok, yok hocam yok. Geçenki aldığım bana yeter. Ulan okuldan da erzak almaya utanıyorum ama başka çarem yok ki ya. Üf. Yok hocam. Emin misin bak? Eminim hocam eminim. İhtiyacım yok. E, iyi o zaman. Sormadı deme. Çocuklar hadi zil çalıyor. Ders vakti. Dersimiz tarih. Kitaplarınızın yetmiş birinci sayfasını açın. Abo. Ben kitabımı getirmedim lan. Hii. Ne oluyor lan? Ha derse gidiyorlar. Ulan kitabı getirmedim ya. Gideyim de alayım en iyisi. Hii. O. O ne lan? A Abo. Hii. Bu ne oğlum?
Oha. Bunlar kim lan? Ya öf ya Kenan ya. Yine başladın sigaraya. Bırakamadın şunu. Ay okul burası galiba. Ne yapayım kızım, Allah Allah. Bizim de tek bağımlılığımız bu yani. Bir sal, huzur ver ya. Püf. Benim peder niye buraya kayıt istedi anlamıyorum. Ay benim babam da buraya kayıt istedi. Ya sanırım bizi cezalandırıyorlar. Geçen beş yüz bin dolarlık parti verdik ya. Ama ne partiydi değil mi? Ay evet, fenaydı. Ya etrafta sorabileceğimiz birisi yok mu? Ah. Bak burada birisi var. Ay merhabalar. Selam. Ee, okulda müdür ne tarafta kalıyor biliyor musun acaba ya? Me- me- merhabalar. Anam. Ne, ne kadar da güzel. Ay seninle konuşuyorum ama merhabalar. Allah'ım ne kadar güzel. Ne kadar tatlı. Bu buyurun. Ya şey biz okula kayıt yaptırmaya geldik de müdür ne tarafta? Yemin ediyorum bu moruğa ifrit oldum ya. İfrit. Neyse. Kaydı yaptıralım da diskoya gidelim. Ya İrem, neredeymiş bu müdürlük öğrenebildin mi? Ha selam. Sen de mi bu okuldasın dostum? Lise birsin herhalde. S- Selam. Yok. Lise bir değilim ben. Ee, ben aslında lise üçüm. on sekiz yaşındayım. Lise üç müsün? Hadi ya. Hiç göstermiyorsun. Biliyorum. Bunu sıklıkla duyuyorum. Ulan bu ne havalı bir çocuk ya. Şey, araba senin mi? Evet dostum, benim. Nasıl? Güzel mi? S- sen ne diyorsun? Allah'ım, çok güzel. <gasps> B M W M dört iki bin yirmi iki. Vay yavrum vay. Oğlum gerçekmiş lan. Böyle bir araba varmış. Sen sen ne yapıyorsun ki burada bu arabayla ya? Neden geldiniz buraya kayıt olmaya? E, sorma dostum ya. Bizim moruk rahat durmadı yine. beş yüz binlik parti patlattık diye ceza kesti işte aklınca. Fazla kalmayız zaten. Bir ay falan burada gezeriz. Sonra yine naklimizi aldırırız değil mi İro? Ay sanırım Kenan. Ee, nerede biliyor musun müdür ya? Ya bizim hemen kayıt yaptırıp gitmemiz lazım. Bi- bi- biliyorum. Ee, isterseniz ben sizi götürebilirim müdürün odasına. Harbi mi dostum? Çok iyi olur çok. Adamsın. Bu arada ben Kenan. Ben de İrem. Be- ben, ben de Mehmet. T- tanıştığımıza memnun oldum. Gelin. Ben sizi götüreyim. Benim de tarih dersim başlamıştı ama e, ne derler bilirsiniz. Arkadaşlarına yardımcı ol.
Müdürün odasına buradan gidebilirsiniz. İçeri giriyorsunuz. Direkt gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Dördüncü kapı. Arkadaşlar. Neredesiniz ya? Arkadaşlar. Heh. Ne oldu ya? Ya sorma dostum. İrem şurada bir köpek gördü. Sevmeye gittik de. Havladı ya it. Burada ne köpeği var böyle? Niye gezdiriyorsunuz bunu? O, o, o okulumuzun köpeği ya. Öğrenciler besliyor. Öğrenciler mi besliyor? Ne kadar ilkel bir okul lan. Okulda köpeğin ne işi var? <laughs> Hayatım, babam gerçekten eziyet çekmemizi istiyor belli ki. Neyse. Demek burası ha dostum. Sağ ol. Gerisini biz hallederiz. Al bakayım şu elli doları. E, elli dolar mı? He ya. Kendine bir içecek alırsın. Ya da bir şeyler. Ya senden bir şey daha rica edeceğim dostum. Ben şimdi arabayı buraya koydum da çizerler diye korkuyorum. Başında dursana. Durursan sana yüz dolar daha veririm. yüz dolar mı? Ay Kenan, ayıp olmuyor mu ya? Sınıf arkadaşımız olacak sonuçta çocuk. Ne diyorsun ya? Ne var kızım, Allah Allah ya. Ne var yani? Paramız var ki veriyoruz. Cık, ne olacak hem? Fakir belli ki yani. Ne diyorsun dostum? Ha? Ay Kenan, saçmalamaz mısın lütfen ya? Ayıp oluyor. Utanıyorum ya senin yerine ben. Ay çok özür dilerim. Yo yo, özür dilemelik bir şey yok. Sana ne kızım ya, Allah Allah, sana ne? Paramızla dava atamıyoruz ya. Şş, iki yüz vereyim lan. Dur başında arabanın. Yo yo yo, sen beni yanlış anladın. elli doları aldım çünkü onu böyle verdin. Bu dille verseydin onu da almazdım yani. Ayıp ediyorsun biraz. Aa, şuna bak lan. Fakir para almıyor. Alsan oğlum. Ben, ben, ben fakir değilim. Benim durumum iyi. Kenan uzatma ya. Allah Allah, rezil oluyoruz. Ay sen kusuruna bakma. Kenan gidelim. Allah Allah. Okula bak lan, cins dolu. Anasını satayım. Okulun bahçesinde köpekler geziyor. Resmen cirit atıyorlar. Çocuk iki yüz doları kabul etmiyor. Neyse gel bakalım. Zaten fazla kalmayız. Ulan aptal Mehmet. Aptal Mehmet, ne yaptın ya? Kıza rezil olmamak için Allah Allah kabul etmedin lan. yüz dolar teklif ettin, sonra iki yüz verdi. Allah kahretsin. elli ile ayrıldık. Lan gurur yapacak sanki şeydi ya. Cık, zengin misin oğlum sen, bir de durumum iyi falan diyorsun. Salak Mehmet. Oğlum bisküvi ya. Keşke ısıraydın şu iti. Yani o senden daha it biliyor musun? Aslanım benim. Lan benden çok biftek yiyorsun namussuz. Üf ya. Bir de hava yaptım anasını satayım ya. Hava yaptım. Allah Allah. Utandım yemin ediyorum ya. Derse falan girmeyeceğim. Gideyim de birazcık karnımı doyurayım bari. elli dolar elli dolardır. Ya İrem, söylememiş miydim sana? Ha? Demiştim. Babamın sekreteri online gönderdi dosyaları bak. Kayıt için gelmemize gerek yoktu. Bizi boşu boşuna yordun ya.
Bak görüyor musun? Çocuk bisikletiyle kaldı orada. Sen birazcık... Ya şu köpeği bırakır mısın artık İrem ya? Bırak şu köpeği. Vallahi yemin ediyorum taşla ezerim kafasını. Ay, ne diyorsun ya Kenan? Kızım gidip gidip seviyorsun, bit pire bir şey getirecek Allah Allah ya. Yaklaşma bana öyle. Iy. Yürü gidelim. Yemin ediyorum sen de buraya geldin mi cinsleştin. Sen altı yüz milyon dolarlık evde kalan kızsın ya. Sevme şu sokak köpeklerini. Hadi gidelim. Ha bak bisikletle duruyor seninki, gördün mü? Parayı aldırmadın da iyi mi oldu çocuğa? Ay benimle ne alakası var, almak istemedi. Sen varsın diye istemedi kızım. Gurur yaptı. Dur şöyle bir yanaşayım. Korkma korkma. Şşt, şşt. Benim benim. Yanaşsana biraz. Ay Kenan, rica ederim uzatma artık ya, çocuğu rahat bırak. Sen dur kızım, sen dur. Şşt Mehmet gel bakayım böyle. Ha? E, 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 efendim? Ne istiyor ya bu yine? M dörde bak. E, efendim? Arabayı çok beğendin galiba dostum ha. Fena bakıyorsun. Şşş. İstersen bir tur attırayım. Ha, harbi mi diyorsun? Ay Kenan lütfen. Sen karışma. Şşş Mehmet. Oğlum bak M dört bu. Bir tur atmak istersin değil mi ha? Şşş, her erkeğin hayalidir. Bak hem de İrem yanındayken. Yalnız yapmanı istediğim tek bir şey var. Yaparsan atarsın. N- ne istiyorsun? Ne istiyorsan yaparım. Ben arabalara acayip hastayım biliyor musun? Bilmez miyim dostum? Bütün erkekler aynıyızdır. Arabalar ve kızlar. Şşş, yapmanı istediğim şey bir takla atman. Şöyle bir takla at bakayım. T- takla mı? T- takla derken? Bildiğin takla. Ya da bir amuda kalk. Amuda kalkarsan tur attıracağım hemen anahtarla birlikte. Ben de ineceğim arabadan. Siz ikiniz İrem'le. He he hemen tur mu? İ- İrem'le mi? He, atayım. Atayım al. Al. Attım. <laughs> Gördün mü İrem? Maymun gibi takla attı. Ay hiç komik değildi Kenan. Hiç komik değildi. Ayıp ya. Aa, attım. Attım Kenan. Attım. T- tur atabilir miyim? Atarsın atarsın. Günün birinde zengin milyoner bir baban olursa atarsın. Nereye atıyorsun lan? Fakir çocuğu seni. Hadi bakayım. <laughs> Oh olsun. Ya çok kötüsün Kenan ya. Çocuğa tükürdüm bir de. Allah kahretmesin. Aynı sınıfta okuyacağız Kenan ya. Rezil ettin beni. Ne rezili kızım. Resmen ağzı sulana sulana. Hem M dördüme hem de sana göz koydu. Terbiyesize bak. Yerini yurdunu bilsin. O bir fakir. Anlıyor musun beni? Fakir. Ulan. Ulan. Tü- tükürdü. Bana tükürdü.
Okulun önünde bana tükürdü. Beni rezil etti. Aşağılık herif. Gururum yerle bir oldu. Ben gidiyorum ya. Salak gibi. Maymun gibi takla attım. Bana M dördü vereceğini sandım. Aptal. Aptal Mehmet. Rezil oldun resmen oğlum. Rezil oldun ya. Allah kahretsin. Bu fakirliğinde, bu açlığında hiçbirini sevmiyorum ya. Nefret ediyorum. Kendimden de nefret ediyorum. Bu kadar aciz düştüğüm için. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Mehmet'in hayatına şöyle ufaktan bir bakış attık. Ve gördüğünüz gibi ne kadar acılı, ne kadar zor bir hayat yaşadığını hep birlikte gördük. Okula karnı aç bir şekilde gitti ve zengin iki tane çocuğun geldiğini gördü. Onlara yardımcı oldu ve elli dolarını aldı. Lakin Mehmet durması gereken yeri bilemedi ve gördüğünüz gibi maalesef ki zenginler tarafından aşağılandı, hor görüldü ve resmen bütün okulun önünde rezil duruma düştü. Gördüğünüz gibi Mehmet'in dram dolu hayatı böyleydi. Şayet isterseniz Mehmet'in dram dolu hayatına devam edebiliriz. Lakin yapmanız gereken tek bir şey var. Yorum yapmak, videoyu beğenmek. Gerçi bu iki şey oldu ama siz yapın. <laughs> Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum diğerine bas, diğerine. Lan şuna basacağım. Aa! Lan! Polis sireni lan. <laughs> Nasıl yani? Bizde siren mi var şimdi? Tabii oğlum. Ben milletvekiliyim sonuçta. Bak kapat onu. Kapat. Hah. Şimdi diğerine bas. Wow. Harika. Oğlum bir sürü kombinasyon var. Diğerine bas, diğerine. Lan. Wow. Harikaymış lan. Megafonu da kullanabilirsin. Me- megafon mu? Vallahi kullanayım. O da mı buradan? Hey! Şşt! Yüklü kamyon! Çekil lan oradan, çekil! Milletvekili geliyor, çekil bakayım. Ah! Lan ben bu işi acayip kaptırdım. <laughs> Spor hocalığından milletvekili korumalığına. Acayip bir terfi oldu Kadri amca. Ee, öyle tabii. Ben yanımdaki elemanları yükseltmesini severim. Ya Murat, bu devirde güvenilir eleman bulmak zor. Şöyle güzel bir mekana çek de senle işi daha ayrıntılı konuşalım. Bu sadece görünen yüzü.